Abi.
Ne, ne işle çevirdiniz?
Adil beni bir dinle. Adil
Abi.
Sen hesap vereceksin.
beni dinle. Ben Davut, dinle dinle.
Tek tek konuşursanız hepimiz dinleyelim.
Dinle beni.
Evet.
Gel yanıma. Dayım da orada. Gel yanımıza. Konuşalım. Gel yanıma.
Ha, gel gel
Ya burada
Şener
buraya gel.
korkulacak bir şey yok ki.
dayım orada. <clears throat> Sabri burada.
Yani burada korkulacak bir şey yok ki abi.
Gel.
Çık gel.
Konuşalım, tartışalım. Gel bakalım. Kim suçluysa çıksın meydana. Sen niye çekiniyorsun ki?
Yüzleşebilecek misin bizimle?
Niye
Yani.
Yüzleşebilecek misin?
korkuyorsun ki? Sebep ne yani? Neden ne yani?
Adil Bey, Adil Bey, evet, Adil Bey, e, neden neden korkuyorsunuz?
Niye telefondan ağrı? Niye yanımıza gelmiyorsun? Şener orada.
Ablam, bu telefonda bağlı olan Ayşe mi?
Yok Adil Bey, neden korkuyorsunuz?
İsmini ne?
Bir dakika ya, bir dakika arkadaşlar, bana da müsaade edin. Adil Bey, neden korkuyorsunuz?
Korkmuyorum. Neden korkacağım abla ben?
Bak neden korkuyorsunuz? Sen de bana de ki neden korktuğumu düşünüyorsunuz da ben de sana cevabını vereyim.
Benim hiçbir korkum yok Allah Allah'a çok şükür abla.
Tamam bak şimdi neden korktuğunu düşünüyorum.
Abi.
Çünkü ben sana ilk bağlandığımda nezaketle beraberliğini sakladın. Nezaket dedim benim teyzemin kızı. Omuz, elini omzuna atmışsın, teyzemin kızının omzuna elimi atamaz mıyım dedin. Atılmaz mı abla dedin. Bir de hep bana böyle soruyorsunuz, beni böyle şeye düşüreceğinizi sanıyorsunuz yani markacı. Ben düşmem öyle hiç. Ondan sonra bak teyzenin kızına el atılır. Ne zaman biliyor musun? Nikah düşmezse. Mesela ben göçmen bir ailenin çocuğuyum. Hani adamı öldürürler böyle bir şey olduğu zaman, evlatlıktan reddederler. Bizde olmaz kuzenler arasında evlilik. Biz elimizi de atarız. O yani atmıyoruz ama yani atar. Fotoğrafta çektiririz. Kimsenin de dikkatini çekmez. Siz evlenebildiğiniz için siz elini omzuna atamazsınız. Çünkü sizde nikah düşüyor. Anlatabiliyor muyum şimdi? Bak herkesin ayrı ayrı yetiştirilme tarzı var. Attın dedin, teyzemin kızı dedin. Nikah benim dedin, evlenmedim dedin. Ee, dövmeni sordum dün beş dakika arayla. Dedin ki o dedin dövmeyi dedin nezaketin neyse dedi. Sonra beş dakika sonra dedin ki yok dedim bu benim mahalleden daha önceki kız arkadaşım da vardı ne dedin. Şimdi bak ya şimdi diyorsun ki kaseti bana niye soruyorsunuz? Bu kaseti de senin verdiğin söyleniyor dayına. Bu kadın şurana ben ilk ilk beyan benim için önemlidir. Şuraya ne diye dövmeni yaptırdığın kadının İsmail'le İsmail'le neyse böyle bir kaseti çıksa erkek olarak insan bu kaseti dayısına verir mi? Üç günde olsun da beş günde olsa senin, evet madem hani hep namustan bahsediyorsunuz, on günlük de olsa namusum dediğim bir kadın.
Bu namusu ya abla. Namusu diyelim abla. Namusu. Ya namusunu yayıyor musun millete? Namusu.
E, insan dağıtır mı onun kasetini? İzleyemezsin bile. Bak izleyemezsin.
Yeri
Sen izliyorsun, kaseti veriyorsun. Şimdi de öteki yayın arıyor, diyor ki bu kaset zaten şeyde de yani e, profesyonel çekilmiş bir şey değil. Bu kadının namussuz olduğunu etrafa yaymak için alınmış, şeyle çekilmiş bir kaset. Şimdi ben burada detaylarını veremiyorum da anlattı izleyenler. E sen de kamera vermişsin, sen inşaatla mı uğraşıyorsun, marangozlukla mı uğraşıyorsun? Senin kamerayla ne işin var Adil Bey?
Kadının da rızası dışında.
Hadi kamerayla işin var. Kadının rızası dışında tabii.
Tabii, tabii. Rızası tabii. Demin belirttiğiniz gibi
Hadi kamerayla işin var. O kamerayı niye veriyorsun Sabri Beylerin evine götürüyorsun?
Ya abla yok yok yok. Ne kamerası abla?
Bu kadar herkes yalan mı söyleyecek?
Abla bak şimdi sen diyorsun ki herkes yalan mı söylüyor? Ablacığım sen orada araştırmacı olan bir insansın abla.
E araştırıyorum işte.
Sen zaten bu işi çö- çözeceksin abla. Ben buna da inanıyorum net.
Tamam, ben de sana diyorum ki, ben de sana diyorum ki bu kız diyorum eğer İsmail'le gittiyse ve İsmail ona bunları yaptıysa <clears throat> sen niye bu kadar yalan söyledin?
Net.
Neden korktuğun için? İnsan korktuğu zaman yalan söyler. Korkmadığı zaman yalan söylemez ki. Ne zaman yalan söyleriz biz? Korkudan söyleriz. Yani niye korkuyorsun? Niye gerçekten nezaket kaybolduğunda ya teyze oğullarım, abin, abin öyle çok kibar yani canım teyze çocuklarım falan diye ee, Mustafa abin. Ya canım teyze çocuklarım on günde olsa bir beraberliğim oldu. Tabii ki gelir bilir anlatırım. Benim üzerime iftira mı atmışlar bunca yıl?
Bu olaydan sonra bizden hiç konuşmadılar.
Benden mi şüphelendiniz? Gelin İsmail'i bulalım. Niye demiyorsunuz da bu kadar yalan yanlış şeyler anlatıyorsunuz? Niye bu kadar saklanıyorsunuz?
İsmail'i de aradık.
Ha?
İsmail'in yana gitmeye de kalktık. İsmail'in tehlikeli olduğunu da kendileri söyledi. İsmail şöyle dediler, İsmail böyle dediler.
Ya İsmail'in tehlikesi Adil seni bağlar mı Allah aşkına ya?
İsmail bizim kızımıza şunu yaptı dedi.
Dün anlattım o onu öldürmüş, o onu öldürmüş artık yani ne İsmail ne tehlikeli olacak Allah aşkına?
He, ben
İsmail'in kaç şeyi var, cinayeti var?
abla benle alakası yok. Biz gittik zaten abla. Ben bulamadım. Yanında kardeşleriyle de gittim. Ben bulamadım.
Hayır, İsmail'in
Yalan, bizle alakası yok.
Abla bunu bana bu kaset bak.
İsmail'in tehlikesi seni bağlar mı kardeşim? Siz üç kardeş... Kad... Şimdi neyse yani ben kötü bir şey de söylemek istemiyorum ama siz de böyle ondan bundan korkacak insanlar değilsiniz yani.
Bu kadar cinayeti işledikten sonra, yattıktan sonra sen İsmail'den korkuyorsun he. Hepsini seri katilden sonra sen gideceksin karına sahip
şimdi bir insanın
Otur, otur,
çıkmıyorsun oğlum. Sen böyle bir adamsın
Davut,
otur.
la.
Davut Bey, bir insanın korkması için iki tane iki türlü sebep olabilir. Birisi gerçekten cüssesiyle, yapısıyla, tehlikeli durumuyla onunla ben başa çıkamam diye korkar. Onun bildiğini de söylemekten çekinebilir. Bir de, müsaade buyur, bir de o konuda konuştuğum zaman bana da bulaşacak. Ucu bana da gelecek. Dolaşıp ben de bu işin içerisinde suçlu durumda olacağım diye bir dolaylı durum olur. İşte o zaman da korkabilir. O korku kendisinin bulaşmaması içindir.
Benim pardon ben şunu sormak istiyorum. Karısı olduğunu iddia ettiği kişi ölse de karısının peşinden gitmez mi?
Evet.
Yani olmaması.
Ölümden korkar mı?
Korkmaması lazım. Namus. Yani bir insanın
Namus yani sonuçta.
Korkar mı?
namusu ayaklar altındaysa korkacağı başka bir şey kalmadı.
Karısı gitmiş evden. Niye peşinde değil?
Yani eğer senin namusun,
İsmail'i öne niye sürüyor?
Yani.
senin karın ortalığa dökülmüşse artık o zaman sen canını da düşünmezsin.
Ay niye canım düşünmezsin?
Ben ondan bahsediyorum zaten.
Canını da düşünmezsin yani.
Hayır canım hiç öyle şeyler değil. O mesajları vermeyin. Ben hiç doğru bulmuyorum bunları. Bu değil. Bizim konumuz bu değil arkadaşlar. Genellemeyin işi. Yani işi genellemeyin. Bu kız öldürülmüş.
Evet.
Öldürenler de bu kızın görüntülerini namussuz oldu diye yaymış, aramayın denmiş.
Evet.
Tıpkı Nezaket öldürüldüğünde, kızların anneleri Nezaket öldürüldüğünde mafya öldürdü, mafyaya bulaştı. Giderseniz mafya da sizin evet. çocuklarınıza zarar verir.
Aynen.
Zaten o gitti, gece alemini çok seviyordu. Barda pavyonda dolaşıyordu dedi. yirmi yıl öyle anlatmışlar. yirmi yılda Nezaketi işte gitti. Artık işte aynı şeyler, şimdi tekrarlamak istemiyorum.
Amcalarıyla beraber yapıyor zaten. Adil Önel o zaman zaten amcalarıyla beraber.
Yani şöyle bir şey de var. Ee, evimize girip çıkıyor. Ya ben şunu sormak istiyorum.
Aynen.
Madem hiçbir bilgisi yok, e, hiçbir şeyden haberi yok. Çıksın diyor ortaya, kendi gelsin. Neden her cinayette şu an konuşulan beş altı kişi var? Neden her cinayette adı geçiyor? Ve bizim evimize de gelen, ben dövmesinden hatırlıyorum bu adamı. Ben çok küçüktüm.
Aynen.
Hatırlıyor musun sen dövmesini?
Tabii ki de dövmesini hatırlıyorum ben.
Ben de hatırlıyorum onun geldiğini eve.
Ben yani hatırlamama gibi bir lüksüm yok benim.
Aynı cinayet.
Kadriye'nin evinde de hatırlıyorum, teras katta da hatırlıyorum, o dubleks evde de hatırlıyorum ben. Geldi bu adam, sürekli geliyordu evimize ya.
Sultanbeyli'ndeki eve de gel geldi o.
Ya geldi, orada da geldi.
Çünkü eve geldiğini hatırlıyorum abla. Çünkü gittim ben oraya. Bir kere gittim ben oraya.
Yani neden o zaman her cinayetin altında senin adın geçiyor? Aynı şeyi benim anneme de yaptınız. Niye o zaman babam kaçtı sizlerden? Çünkü babamla bir cinayet daha işleyecektiniz. Açık ve net bu. Babamla bir cinayet daha yapacaklardı. Belli yani. Bu adam bilerek gecenin bir köründe kaçıyoruz biz. Saat gece iki üç sabaha karşı kaçıyoruz ya. Bütün eşyaları toplayıp sessizce.
Doğru.
Akşam karanlık çöktüğünde biz eşyaları topladık. Dokuz kişi bir kamyonetin içindeydik.
İşte orada da Nihat'ı babanın saklayıp o şehirden götürdüğü söyleniyor bir başka şehre.
Evet.
Olabilir, olabilir.
İstanbul'a getirdiğini söylüyor.
Ama e, inkar etmesin.
Yani belki size benziyor ama Nihat.
Ben çok iyi hatırlıyorum yani onun evimize girip çıktığını, babamla çok samimi olduğunu ben çok iyi hatırlıyorum.
Aynen.
O zaman Adil Bey siz mesela ne, e, çocukların annelerinin cinayeti hakkında da bilgi sahibisiniz.
Üç ay önce zaten Nezaket Kış öldürülüyor.
Var abla. Yusuf, Yusuf olan şahısla biz çalışmışlığımız var. Dükkanımızda da çalışmışlığı var. Kendi bizim yanımızda da baktığında gelmiş çalışmışlığı var. Yalnız Yusuf dediğin şahısla bizim hiç uzaktan yakından bu muhabbetlerimiz varsa kendisine sorun abla.
E niye evine, niye çocuklar evlerine niye gittiniz o zaman?
Varsa ben cezama da razıyım. Abla çalışan insan yanımızda abla. Evlerine gittim mi gittim mi gittim mi gittim mi onu düşünüyorum abla. Gitmedim abla.
Gittin abi, gittin gittin.
Abla kendilerine
Arabasını bile
O gün
sorabilirsiniz abla.
kullandın.
orada tartışıyordun abi sen.
Arabayı bile kullandın. Arabayı da bu adamı dövdünüz.
Arabanın içine adamı
Siz
Araba kayboldu
dövmüşsünüz.
tartışıyorsunuz ya.
Bir dakika abi.
sonra.
Arabanın içine adamı dövmüşsünüz. O araba çalıntı olarak ortada gezmiyordu.
Müge Hanım.
Çalıntı dendi. Babam bize arabamızı çaldılar dedi.
Evet.
Bu ne peki?
Kimin arabasını
Ve
Arabanın içinde
çalmışlar?
Meltem geldikten
dövmüşsünüz siz.
Kızım,
sonra alındı bu araba.
Babamın yeşil kartalı, babamın yeşil kartalı çok iyi de hatırlarsın.
kızım baban arabayı sattı, sonra da arabayı çalmış.
Babamın yeşil bir kartalı vardı, çok iyi de hatırlarsın.
Almış. Tamam, baban arabayı satmış, arabayı geri almış adamlar. Ondan sonra kaçmış.
Hayır, hayır, araba
Hayır. Hayır.
Ya bunu geç sen.
çalındı. Araba çalındı.
Baban arabayı satmış,
Sen onu geçeceksin. Sen de işin
Sen de anneme
arabayı geri almış.
içindesin.
bir şey yaptın, sen de.
Şimdi
Sen de gelip burada itiraf edeceksin, konuşacaksın.
orada, baban orada, baban orada. Gidin
Ha, babam şu an
Babam,
babanıza sorun.
tutuklu.
babam
Sen
Baban, bak
burada değil
de gelip burada
babana sorabilirsin.
şu an.
öteceksin.
Sen şimdi tuttun, sen şimdi, şimdi kendi kendinize kurguluyorsunuz.
Babanla ne konuştuğunu, ne yaptığını öteceksin. Aynen.
Kendi kendinize
Biz mi kendi kendimize kurguluyoruz?
Ya
Her
oynuyorsunuz hepiniz cümbür
Aynen.
şey kurgu.
cemaat.
Her şey. Sen gittin Nezaket Kışı'yı öldürdün. Sonra geldin altı bin beş yüz lira para aldınız bu adamdan. Planladınız. Annemi de öldürdünüz. Kaç tane cinayet çıktı işin içinden.
Hüseyin değil mi?
Adam değilsiniz ki gelip buraya konuşamıyorsunuz. Yüzünüz yok, korkuyorsun bir kere, korkuyorsun.
Korkmuyorsan gel karşımıza otur.
Ve sana da şunu söyleyeyim. Milleti tehdit etmeyin. Bu cinayetin başını çözen de benim. Burada Müge Hanım da sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ben bu işin ardını bırakmıyorum.
Allah binlerce razı olsun.
Bunların da kanı da yerde kalmayacak. O kadar söylüyorum.
Allah binlerce razı olsun. Allah razı olsun.
Korkma, adam sen çıkarsın buraya. Adam sen çıkarsın. Tamam mı?
Adam ne olsa burada olur zaten.
Biz buradan çıktıktan sonra bizi biz tehdit edileceğiz bunlar tarafından.
Adam sen çıkarsın.
Eğer bize bir şey olursa bilin ki bu adamlardan.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bu adamla, benim annemin katiliyle ben yüzleşmek istiyorum. Bu kadar da söylüyorum. Yüreğin varsa gel. Ben seninle yüzleşmeye razıyım. Gel burada konuş.
Aynen karşımıza çık.
Madem o kadar yiğitsin, madem mertsin, gel buraya.
Gel.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.